Kullanıyor arkadaşlar. Evin duvarlarını görüyorsunuz, kerpiçten yapılmış.
Bunlar kerpiç oluyor. Bunlar daha da dayanıklı ama.
Herhalde bir depremde direkt yıkılabilecek bir ev.
Bizim şey değil.
30 yıldır ilerlemiş kataraktı nedeniyle hiçbir şey görmeyen Eyüp amca, dünyayı bir nebze olsun görebilmek için 100 doları 30 yıl boyunca denkleştirememiş.
How old is he?
Anakuuliza una miaka mingapi?
Kama miaka 90 na 90.
He's 94.
Can he little bit talk about his condition, how it affected his life?
One time he say, I cannot even read my Quran book. So I'm living as if I'm in the darkness. This is a great challenge for him. This is what he say.
Today surgery is going to be made, right? So how does he feel about it? Is he excited?
Nitafanya na mimi sioni, mimi sioni. Sasa nikienda kufanyiwa operation pengine talanta kuwa naona, ndivyo ninavyoomba nifanyiwe hii operation ili nipate nafuu.
Cep telefonu, bilgisayar veya dış dünyadaki yenilikler nedir daha önce hiç görmemiş. Sadece 20 dakikalık bir müdahaleyi bekliyor.
This is their daughter.
Yeah.
Yeah, the second daughter.
Check out.
Yeah.
How are you?
This is her father and that's her mother.
Nice to meet you. It's our pleasure to meet you.
Yeah, so
Nashukuru sana Mwenyezi Mungu akujalie.
She says, thank you, Lord. God bless you.
Ne demek?
Yeah. <laughs>
Çok mutlular arkadaşlar. Gelin bir içeriye bakalım. Bu kızlarının odasıymış. Gördüğünüz gibi burada bir sineklere karşı cibinlik kullanıyorlar.
Yeah.
Çünkü burada sıtma var. Burası depo alanı.
Yeah, we started construction here the coal mine.
Burası yatak alanı. Çatısı Hindistan cevizi yapraklarından oluşturulmuş.
Oh,
Bu işte duvarları ne kadar dayanıksız olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. They live in that is under $1 US daily.
yeah, exactly. Yeah.
Okay. Asante. Asante.
Dünya Sağlık Örgütü'nün tahminlerine göre Afrika'da yaklaşık 10 milyon insanın gözleri görmüyor.
İnsanların katarak durumunun ne düzeyde olduğunu test etmek için burada bir görme testi yapıyorlar. Evet, burada da birçok insan var görüyorsunuz. Bunlar AIDS testi oluyorlar. Çünkü AIDS burada çok yaygın. Katarakt ameliyatından önce bu testi olmak zorundalar. Sorduk kaç insanda AIDS çıkıyor diye. Her 100 insandan 2-3 tanesinde muhakkak çıktığını söylediler. Daha sonra ise ameliyathaneye götürülüyorlar. Şimdi biz de ameliyathaneye gidelim.
Orası ameliyat olacak değil mi?
Şimdi amca buraya getirilecek. Burada daha dün 75 üzerinde hasta tedavi edilmiş. Adem hocam şimdi tam olarak ne yapılacak?
Şu şekilde. Şimdi ilk aşamada anestezi yapılacak. Ortalama yarım saat süren bir ameliyat bu.
İlerlemiş katarakta retinanın arkasındaki doğal lens tortulaşmaya başlar. Eyüp amca gibi ilerlemiş vakalarda iyice katılaştığı için doktor bıçakla gözü yarar, lensi çıkarır ve onun yerine suni bir lens takar.
Sterilizasyon kısmını hallediyoruz. Betadin kullanıyoruz.
Bunu enfeksiyona kapmaması için yapıyorsunuz.
Yani bakterileri öldürmek için, enfeksiyon olmasın diye, doğru.
Silalie upande huu. Upande huu eh? Nilalie huku huku. Haya baba, haya.
Ameliyattan sonra başından beri bana güvenmeyen ve beni sevmeyen eşi Eyüp amcayı istirahat odasına alırken kapıyı yüzüme kapatıyor.
Arkadaşlar, içerisi gerçekten çok bunaltıcı. Hem buranın sıcaklığı hem de sürekli maske takmak zorunda kalmak. Şurada da oturunca fark ettim ki Basket for Rain Water yazıyor. Burada susuzluk da bir problem. Bu kovaları yağmur suyu için tutuyorlarmış. Yağmur yağdığında suyu elde etmek için kovaları dışarı çıkarıyorlar.
Afrika'da güneş dünyanın diğer hiçbir yerinde olmadığı kadar şiddetli. İnsanlar güneş ışınlarına direkt dik ve yoğun olarak maruz kalıyor ve gıda yetersizliği çekiyorlar.
Tamam, ağlama ağlama. Ağlama ağlama. İyisin.
Yeryüzü doktorlarına ait bu kampa Tanzanya'da denk geldiğimde Eyüp amcanın gözlerini onlarla açtırmak istedim ve gördüm ki burada çocukların da gözleri açılarak hayatları boyunca boşu boşuna körlük çekmeleri engellenmiş oluyor ve kader rotaları adeta yeni baştan oluşturuluyor.
Gözünde bir renklenme görüyorsunuz. Kataraktın bu ilerleyen evresi olduğu anlamına geliyor. Senin gözlerin nasıl? Open your eyes. Open, open, open. Çok tatlı, <laughs> çok masum. Bu çocuklara eğer müdahale yapılmazsa hayatları boyunca bu katarak daha da ilerleyecek. Az önceki amcamız gibi %1'lere varan görememe durumu ortaya çıkacak. O yüzden erken teşhis ve müdahale çok önemli. Hepsi burada umut taşıyarak geliyor. Türk insanının burada umut ışığı olması da beni çok gururlandırdı açıkçası.
And brother Emcet, he has polyp.
Evet, şimdi amcanın ameliyatı yapıldı. Şimdi evine istirahat için gidecek. Diğer gözünün ameliyatı ise birkaç hafta sonra yapılacak. Çünkü bu kadar ameliyatı kısa bir süre içinde kaldırabilmesi yaşından dolayı biraz zor. Ertesi gün bandajını çıkaracağız ve dünyayı nasıl görüyor beraber izlemiş olacağız. 30 yıl sonra dünyayı gördüğünüzü düşünün. Telefonlar daha yeni icat edilmiş gibi. İlk defa bir telefon tutuyorsunuz. Bilgisayarları ilk defa görüyorsunuz. Sokakta bir sürü araba var. İnsanların giyim tarzı değişmiş. Bunların hepsi bu amca için yeni bir haber olacak. Bakalım yarın bizi neler bekliyor. Evet, şimdi gözlerin açılacağı güne geldik. Herkes çok heyecanlı bir şekilde bandajlarının kalkmasını bekliyor. Bakalım Eyüp amcanın gözlerini ise bundan sonra açmaya gideceğiz. Herkes çok mutlu.
Abdalla Mohamed.
Evet, şimdi dün ameliyat olan insanlar gözlerini açtırıyorlar. İlk defa gözü açılıyor hastanın ve ilk defa dünyayı görecek.
Eh? Bwana utabasamu. Yule unamuona?
Eh, namuona.
Raise your hands. Vidole vingapi?
Viwili.
Hmm? Vingapi?
Mko.
Raise it.
Tabii ki güneşten korunması lazım birkaç hafta boyunca. O yüzden güneş gözlüğü de veriliyor. Bravo. Çok mutlu oldum.
Shukrani.
Yine ilacı ve güneş gözlüğü veriliyor.
Babu rudi ulipokuwa umekaa.
3, 5.
Babu bwana ucheke kidogo.
Bu sefer torpilli hasta Türk doktorumuz tarafından inceleniyor. Yeah. İlacı ve gözlüğü. You are very good. Very good. Genç bir hasta gelecek. What's your name? Numa. How old are you? 14. Okay.
Eye is already
Bu sağ gözü tamamen zaten körmüş. Yani sağ gözü hiç artık görmüyormuş. Şimdi bakalım görebilecek mi bu adam?
Eh, saizi?
Good. What is this?
Ona sura.
<laughs>
Ona sura yake tu.
Fresh.
Mbili.
İki, bu,
Tatu. This is the one which has bilateral.
Wow.
Asante.
Asante. Birisiyle geldi, tek döndü.
Hapa.
Correct? Okay. Arkada heyecanla bekliyor. Daha fazla dayanamadı. Ayakta bekliyor. <laughs> Very good.
Watoto mifupani mwa watu.
Tanzanya'da insanların doktora gelip bu tedavileri görmesi bile çok büyük bir olay. Buradaki insanlar doktorlara inanmıyor. Witch doctors diye büyü yapan insanlara inanıyorlar. Büyüyle tedavi şifa bulabileceklerini düşünüyorlar. O yüzden bunların bu ilaçları alması, evde kullanacak olması çok büyük bir devrim. Diyeceksiniz ki niye bunlar maske takmıyor? Bu durumun bizimle hiçbir alakası yok. Burada koronavirüse inanmıyor insanlar.
Lateral cataract. Eh? This one, both eye, yes.
Bilateral. İki gözünde katarakt olan bir hasta. Görüyor. Evet, gözlüğü takip edebiliyor. Görüyorsunuz. Very good. Very good. Okay. Evet, daha bazı hastalar daha var gözleri açılacak. Fakat biz şimdi Eyüp amcanın olduğu yere gideceğiz. Onu çok merak ediyorum. Daha fazla burada vakit kaybetmeden Eyüp amcayı görmeye gidelim. Evet, şimdi büyük güne geldik. Eyüp amcanın göz bandajı çıkarılacak. Bu adam yıllardır görmüyor ve ilk defa bugün görecek.
Alhamdulillah.
Let's test his vision. We can ask numbers maybe.
Vitatu.
Vitatu, three.
<laughs>
Nne.
Hiyo vingapi?
Ile tano.
Tano, correct.
Taratibu.
Vinne au vingapi?
Hesabu kwanza. Vile. Eh?
Vinne hivi.
Vinne.
Vinne.
Oo. Kızını bir görsün, karısını görsün. Ablayı şöyle oturtabilir miyiz ya da girebilir mi?
Mimi waniona. Nda hivi.
Ni Saida.
Saida, eh?
Kwa mara ya kwanza kabisa.
Tanıdı mı?
Yeah.
Did he know?
<laughs> Yeah.
<laughs>
Saida.
I say, oh, she to you. So this is my daughter. What's her name? I say, Saida.
Yeah.
Yeah. <laughs> Yeah.
Size de bir alkış alalım. Yani çok teşekkür ederiz. Her an her zaman yanındaydınız. Çok detaylı ilgilendiniz ve bir sürü hastayı tedavi ediyorsunuz. Çok teşekkür ederim onlar adına size. Çok güzel bir işti ve bu prosedürü de kontrol etmeniz, yönetmeniz ayrıca Türk doktoru olarak yapmanız bizi gururlandırdı. Teşekkür ederim.
Umemwona baba?
Hebu mtazame.
Baba umemwona? Yuko wapi?
Umeona?
Hebu mshike.
You can touch him. Oh, that's good.
Mwanaidi.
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 Oh.
Mwanaidi Hasani.
Mwanaidi Hassan.
Mwanaidi Hassani. Oh, great.
Kachelewa.
Busu mkeo.
Bibi mbusu.
Wow.
Mimi namiombea heri na baraka njema kama mlivyokuja hapa kuja kunisaidia.
Ndio.
Na mimi namiombea heri na baraka njema, kazi yenu iende vizuri. Toa shukurani zangu hizo.
Dokta wote.
Madokta wote.
Mungu awajalie.
Mungu awajalie.
Umri mkubwa.
Amin, amin. Okay, basi yatosha, yatosha, yatosha.
Bye.
Okay.
This is your sunglass.
Baba.
Şu an gözleri çok hassas. Yeni ameliyat olduğu için güneş ışınlarından koruması için var. Türkiye'de insanlar ameliyattan sonra istirahat alabilirler. Hani öyle bir lüksleri var ama buradaki insanları çok evde tutamıyorsunuz. Çalışmaları gerekiyor. Eminim ki ilerleyen günlerde Eyüp amca da işte işini yapmak için dışarıya çıkmak isteyecektir doğal olarak. O yüzden göz